Canlarım, günaydın.
Canlarım günaydın.
Kafalar Karışık setindeki son günümden merhabalar. Hatta son günüm bile değil, son anlarım. Şu anda saat 8'e 50 geçiyor. 9'da beni aşağıdan servis alacak ve Antalya'ya doğru yola çıkacağım. Niye Antalya'ya doğru yola çıkıyorsun derseniz de Enes Batur'la ev gezmesi videosunu çekeceğiz. Çok uykum var, çok yorgunum ve bugün daha çok yorulacağım. Çünkü buradan Antalya 3,5-4 saat arabayla. Ondan sonra orada geceye kadar falan işte Enes'le takılacağız. Videoyu çekeceğiz, işte konuşacağız, muhabbet edeceğiz. Gece 12.30'da ya da 1.30'da mıydı tam hatırlamıyorum da uçağım var. Yani özetle öleceğim yine. Ama siz şimdiden bu tarz vlogların devamını istiyorsanız, bu tarz vlogları beğeniyorsanız aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hadi şimdi ben aşağı iniyorum. Çünkü transferim gelmek üzeredir. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Hem de bizim tarzımızda. Şimdi transferci abiler beni bıraktılar. Hiç bilmediğim bir yerdeyim. Bakalım Enes'i uyandırabilecek miyim? Enes Batur ara.
Enes Batur aranıyor.
Alo.
Hı.
Geldim ben.
Gel.
Marketin orada indim. Hayal meyal hatırlıyorum senin evi. Oraya doğru yürüyorum.
Gel.
Ha? Duymuyor musun oğlum?
Gel.
Tamam geliyorum. Kapıya ne diyeyim?
Enes'e gel.
Ne?
Enes'e geldim, beni bekliyordu.
<laughs> Tamam okey, hadi geliyorum. Bir şey diyeceğim, neydi lan senin sitenin adı? Tamam hadi geliyorum. Yeni uyanmış bir Enes Batur hiç çekilmiyor ya. Günaydın.
Merhaba.
Bayağı erken uyandın.
<laughs> Evime geldi. Bir anda sabahın köründe ben uyuyordum, geri yattım sonra.
Evet. Allah'tan evini ezbere biliyordum.
Ne olacak?
O uyku sersemliğiyle tarif etmezdin sen.
Niye kendini göstermiyorsun? <laughs>
Tarif etmezdin o uyku sersemliğiyle çünkü. Adama diyorum ki şeyin oradayım diyorum. Oradayım diyorum. Nerede evin diyorum. Sitenin adını söylüyor. Yani sağa yürü sola yürü falan demiyor. Şeyim çünkü ben. Prof Antalya'yım ben. Allah'tan buldum. Kapıyı açtım, bir girdim eve, yatıyor ölü gibi. Bugün sana çok zor sorular soracağım.
Ne soracağım?
Çok zor sorular. Her şeyi soracağım.
<laughs> Bak ne yapalım biliyor musun?
Hazır mısın? Her şeyi. Evet.
Instagram'dan sorayım. Burak'ın verdiği her soruya doğru cevap vereyim mi? Diyeyim vermeyeyim mi?
Hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Ne oğlum, verme lan.
Ben Instagram'dan şeyi sorayım. Enes'e neleri sormamı istiyorsunuz diye. Bu daha mantıklı. Evet, bunu yapacağım birazdan. Aynen öyle. Her şeyi soracağım Enes'e. Merak ettiğiniz her şeyi öğreneceksiniz. O da bütün dürüstlüğüyle her şeyi anlatacak. Evet, burada çektiği videolara falan bakıyor. Şimdi kahvaltı yaptık. Birazdan da yeni evine gideceğiz. Ve o evi ilk kez bu videoda göreceksiniz. Yani bu videoda değil, asıl videoda. Bu videoda da göreceksiniz de asıl asıl videoda göreceksiniz.
Allah Allah.
Karışık oldu biraz.
Allah Allah.
Şimdi görüşürüz. Ben tekrar açarım.
Evet. Şu anda Enes'in Camaro'suna ilk kez bindim. Sen benim gibisin ha.
Niye?
Niye video açıkken gözlerini çıkarıyorsun?
Ya imaj. <laughs>
Yani şu an ben de yapıyorum onu.
Burak'ın yanına gelince böyle insanların için dökesi geliyor böyle. Bütün ifşalanacak şeyleri söylesi geliyor insanın.
Dur, videoda onlar.
<laughs>
O bunda değil, bu vlog. O bunda değil. Enes'le olan videoda öyle şeyler anlatacak ki içiniz titreyecek.
Anlatmayacağım. Bilmiyorum, karar vermedim yani. İki şeydeyim böyle. Çünkü senin videolarına bakıyorum böyle. Senin videona kim gelirse böyle her şeyi söylüyor. Ne düşünüyorsa, ne şey yapıyorsa.
Evet.
Ama böyle net bir şekilde her istediğimi söylesem mi yoksa gene normal mi olsam bilmiyorum.
Söylemek istediklerini söyle.
Öyle olmaz ya, hepsi ya hiç.
Tamam işte, hayır yani şunu demek istiyorum. Açıklama yapmak istediğin konularda açıklama yap. Sallamak için değil, açıklama yapmak için yap.
Açıklama yapmak istemiyorum ki.
O zaman yapma oğlum.
Ne yap, çekmeyelim mi videonu?
Hayır, ben sana bir soru soracağım, sen cevabını vereceksin.
<laughs>
İstersen 15 dakika boyunca anlatırsın bir şeyi, istersen 10 saniyede anlatıp bay bay dersin. Ben sana zaten...
Yani nasıl bir şey biliyor musun? Ben her türlü zararda oluyorum. Çünkü birisinin adını ağzıma aldığım zaman, onun hakkında bir şeyler söylediğim zaman o bana sonra tekrar geri dönüyor. 15 tane şey söylüyor. İnsanlar da benim cevap vermem için kavga yaratıyorlar. Onu takip ediyorlar.
Ama bir şeyin doğrusunu anlatmak...
Ya ne fark eder ki?
Ya ben bir şeyin her zaman doğrusunu anlatmayı isterim. Mesela biri benim hakkımda yalan söylüyorsa, ki yaşandı böyle bir şey aşağı yukarı. Ben çıkıp doğrusunu her zaman anlatırım. İster prim yapsın, ister 500 milyon izlensin yani.
İyi o zaman herkesi şey yap. Kale al senden prim yapmak isteyen insanları.
Herkesi değil. Herkesi değil ama bak şimdi ortada büyük fenomenler söz konusu. Senin ne demek istediğini anladım ben. Şimdi karşı taraf da düşük bir influencer değil. Sen zaten düşük bir influencer değilsin. Ve senin hakkında bir şey söyleniyorsa cevap vermelisin benim gözümde. Ha, ama vermek istemiyorsan da videoda vermek istemiyorum bu soruya cevap der geçersin yani.
Bilmiyorum yani. O kadar çok şey var ki insanların bilmediği. Benim böyle şey yani böyle ben sosyal medyada hep samimi oldum ve insanlara net bir şekilde ne hissediyorsam onu söyledim.
Ama şimdi evet.
Ve o kadar çok insan o kadar çok şeyini gizliyor ve insanlara o kadar farklı bir imaj çiziyorlar ki ve insanlar onun doğal olduğunu sanıyor. Benim hoşuma gitmiyor mesela. Yalancı oluyorsun. Benim bu hoşuma gitmiyor ve bu durumlar bazen beni de etkilediği için beni daha çok sinirlendiriyor. Ne anladınız Allah bilir.
Ben şu an ne demek istediğini anladım.
<laughs>
Diyorsun ki her şey gördüğünüz gibi olmayabiliyor.
Beni de etkilediği zaman falan bir şeyler ekledim.
Mercek içinde. Nasıl yani beni de etkiledi?
Yani.
Ya şimdi kardeşim uzatma, ben sana sorular soracağım. Sen de cevap vereceksin.
<laughs> Vlog nerede başladı, nerede bitti bilmiyorum ki.
Bu kadar basit. Ya yok, bu vlog burada bir şey sormam ben zaten. Vlogu boş versen. O videoda sana çatır çatır soracağım.
Kaşların olması daha güzel olurdu.
Ben kaşlarımı artık çatmıyorum.
Daha korkunç olurdu.
Ben artık kaşlarımı çatmıyorum.
Ne yapıyorsun?
Gülüyorum artık. Çünkü kaşlarımı çatınca çok çirkin oluyormuşum, onu fark ettim.
<laughs>
Yani bana o aklı kim verdiyse lanet olsun yani. Peki çocuğun seni görünce hareket çekmesi.
<laughs>
Evet, saatler sonradan merhabalar. Şimdi biz Enes'le ev gezmesi videosuna başlıyoruz. Bomba sorular geliyor. Sizlerden gelen soruları da ekledim soruların arasına. Aklınıza gelebilecek tüm sorunun cevabı videoda olacak. Önce hangi video yayınlanacak karar vermedim yalnız. Eğer bu videoyu önce izliyorsanız heyecanla bekleyin. Zaten izlediyseniz de bu videoyu beğenin.
Şunu koparsana.
Bakın şimdi. Tut. Diğer tarafı kaldı.
Şurayı da kopar. Aferin. Aferin. Hadi başlayalım.
Evet, biz başlıyoruz.
Baştan başlayalım o zaman. Ve bildiğiniz gibi bir Kaya ile bir şey yapalım dedik. Despacito diye bir parodi yapalım dedik. Çünkü ben şöyle bir şey söyleyeyim. Ben YouTube'daki insanlarla, konuştuğum insanlarla gerçekten arkadaş olmak için konuşuyorum. Mesela kafalarla konuşuyorsam gerçekten arkadaş olmak için konuşmuşumdur.
Bizim şimdi video bitti. En uzun ev gezmesini çektik Enes Batur'la. En uzun ev gezmesi ve öyle şeyler anlattı ki, öyle uzun uzun anlattı ki şok olacaksınız. Hatta büyük ihtimalle 2 part yayınlanacak. Belki de 3 part yayınlanacak video. Yani böyle bir video yok bugüne kadar kanalımda. Yakın zamanda izlersiniz. Bunun kurgusu biraz uzun sürecek bu arada. Şimdi Enes'in kanalında bir video var. O kendi videosunu da çekecek, sonra eski evine gideceğiz yemek yemeye. Çok karıştı biliyorum şu an işler ama yorgunuz yani, genel manada bunu ifade etmek istedim. Afiyet olsun.
Tamam.
Adam videoda açtı ağzını, yumdu gözünü ya. Sen ne kadar dolmuşsun be kardeşim.
Ne? <laughs> Hayır, öyle bir şey yok.
Diğer evine gidiyoruz. Enes bir tane video çekecek, sonra havalimanına uçacağız. Oradan İstanbul'a.
Bu kaç gram acaba?
Kanka sen bugün pek diyet miyet bırakmadın.
Yok oğlum, bu 300 kaloriymiş maksimum. Hayır, 85 kaloriymiş 100 gramında. Yani bu kaç gramdır?
Saat 11 ve 11.55'te uçağımız var. Enes Batur hala hazırlanıyor. Biz de arkadaşla sohbet ediyoruz. Ne haber? Buna gaga atıp kırmazsın değil mi? Sevebilir miyim? Seni sevebilir miyim? Şöyle bir kere seveyim mi seni? Benim Alex var ya, seni yarım patide hastanelik eder. Duydun mu? Ha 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 ha. Değişik bir hayvan. Sevdim, kuş alabilirim ama korkuyorum. Gagası çok kuvvetliymiş. Yakalarsa emçükler dediler. Batur Sungurtekin, hadi be kardeşim ya. Evin her yerinde sesim var.
<laughs>
<laughs> Hadi hadi lütfen, bak geç kalacağım. Biz gidiyoruz. Şu anda zor bela yetiştik. Oh, hayatımda ilk defa business uçacağım. Enes yoğun baskı yaptı ve normal biletimi business'a çevirdim.
Niye yoğun baskı yapayım oğlum? <laughs>
Business açacağım. İlk kez.
Buraya mı çalışıyorum? <laughs> Yap. Yap bak.
Peki benim ilk kez business'a bindiğimi belli etmem. Bilet alır almaz kapıdan çıkmam. Senin nereye gidiyorsun oğlum deyişin orada çok moralimi bozdu.
Ben koşarak gidiyordum. Enes bağırdı arkamdan nereye gidiyorsun oğlum diye. Neyse öğreniyorum. Bakalım business'ın farkı neymiş. Anlatacağım tecrübelerimi. Enes Batur alışık ama ben değilim. Güzel. Bu olayı sevdim. Bu olay güzel. Bunu beğendim. Evet. İndik. Yine yanlış şeye gidiyordum.
Bak birisi alıyor, birisi de ben kullandım.
Yine yanlış şeye gidiyordum. Taktım kapşonu. Antalya gibi sıcak değil, değil mi? Evet. Evet, şimdi arabama doğru gideceğiz. Bakalım arabama kaç para otopark parası ödeyeceğim.
Biraz daha bundan
Çocuk durduğu yerde kafayı yedi. Kanka bu otopark herhalde bir tek ben araba bıraktım. Şu an arabayı aramak üzere otoparka gidiyoruz fakat çevrede bizden başka kimse yok. Ha varmış, tamam. Oh be. Tamam varmış. Şimdi arabayı bulmaya gidiyoruz. Size bomboş bir havalimanı göstereyim mi? Bakın. Bakın sadece Enes ve ben varız. Başka hiç kimse yok. Aa, iki tane güvenlik personeli var. Şu an elimdekine bakıyorlar hatta. Havalimanına girerken, vlog kamerasıyla girerken çok korkuyorum biliyor musunuz? Çünkü bu tripod var kameranın hemen altında. Bir gün silah zannedecekler diye çok korkuyorum. Öyle hep temkinli koyuyorum şeye. Hani önünü koyuyorum, alın bu kamera gibisinden, anlayın gibisinden. İnanılmaz korkunç bir durum. Ya sen anlamıyorsun neler.
Ya ben anlatamadım ya sen anlamıyorsun. Ya ben anlatamadım ya sen anlamıyorsun.
Bir şey diyeceğim, benim vloglarımda niye insanlar şarkıcı oluyor hep?
Ellere yağmur oldun. <laughs> Ne sonrası neydi?
Bir şey söyleyeyim, süper. Nereye çıktık oğlum biz?
Ya ben anlatamadım.
Aha geldik, dur. Ödemeyi nereden yapıyorsun şimdi? Ödeme buradan mı yapılıyor? Araba nerede biliyor musun? Ben bir arabayı bulayım. Evet arkadaşlar, şimdi Enes'i bıraktım. Ve ben de eve geldim. Çok yorucu bir gündü gerçekten. Hemen duş alıp uyumam lazım. Eğer videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız aşağıda bulunan butonlardan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.